Değerli Derslik Pro öğrencileri, L G S'ye çok az bir zaman kaldı. Artmayan puanlara şahane bir reçete ile karşınızdayız. İki deneme sınavı, koçluk görüşmesi ve basılı akıllı soru bankasından oluşan paketimizle hedeflediğim puana hızla ulaşacağız. Deneme sınav çözümlerimiz gözetimli olacak. Ardından yapay zekanın oluşturduğu programlar ve koçluk görüşmeleri ile sürecin sonunda evine ismine özel akıllı soru bankası ulaşacak. Hadi hemen sınav analizi ve akıllı soru bankası paketini incele, hedefine ulaş.
Evet, hoş geldiniz bakalım. Bir hafta sonunda merhabalar diyoruz. Nasılsınız görüşmeyeli? Kimler burada bakalım önceki derslerimizden? Hoş geldik bakalım. Adem Yokuş'u yine görüyoruz. Hoş geldin Adem. Kimler gelmiş bakalım? Merhabalar. Teşekkür ederim Adem, iyiyim. Sen de iyisin. Şerife, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz bakalım. Bugün bakıyoruz bu saatte sanki birazcık katılım az mı? Akşamki derslere daha çok katılım vardı. Ne yapıyor arkadaşlarımız, uyuyorlar mı yoksa hala bu saatte? Harika. Sevinç de burada. Hoş geldiniz. Ahmet de gelmiş. Hoş geldiniz. Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsunuz bakalım son gün? Heyecan var mı? Hocam çok heyecanlandım. Çok stres var. Diyor musunuz yoksa? Yoksa hocam çok rahatız. Sanki normal her zaman girdiğimiz bir deneme gibi yapacağız diyorsunuz değil mi? Aferin sana Adem. Ders çalışmışsın sabahtan. Evet, birazcık stresli olabiliriz. Normal ama ne olması lazım? Onun e, dengesini e, tutabilmemiz lazım değil mi? Ne çok fazla sabah yedide çık- kalkanlar var. Çok iyi. Heyecandan patlıcan olanlar var. Evet, çok heyecanlanmamamız gerekiyor. Ama benim size bu son gün için tavsiyem aslında çok da fazla kafamızı karıştırmamak değil mi? Sınavlardan önce aslında yani bugüne kadar iyi bir sistemli çalıştıysanız, M E P'ten testleri çözdüyseniz, çıkmış soruları dikkatli bir şekilde tekrar tekrar şöyle sindire sindire hallettiyseniz aslında ne yapmanız gerekiyor? Çok da fazla bu saatten sonra kafamızı karıştırarak ya bu muydu şu muydu diye stres yapmamıza gerek yok. O yüzden bugünü Özellikle çıkmış soruları çözmeyen arkadaşlar varsa, çünkü o soruların çok bir benzeri karşımıza tekrar sınavda çıkabileceği için onları çözmesini tavsiye ediyorum. Onun haricinde belki hani bugün mesela sabahtan kalkıp bir deneme çözmediyseniz belki bir deneme daha şimdi çözebilirsiniz ama çok da fazla ne yapmayalım, kendimizi bugün için birazcık daha rahatlamaya, birazcık daha e, ders dışı vakit harcamaya da çalışabiliriz. Hocam çıkmış sorulara nereden ulaşabiliyoruz? Çıkmış sorular yazdığın zaman internete bursluluk sınavı önceki senelerin çıkmış soruları diye Milli Eğitim Bakanlığı sitesinden onları bulabilirsin. Mutlaka çözmediysen, bu sorundan anlıyorum ki hiç çıkmış soruları çözmemişiz. Eğer imkanın varsa bugün mutlaka en az bir tanesini, mesela iki bin yirmi iki falan çözebilirsin, tamam mı? Çınar, anlaştık. Evet, bugün aslında devam edelim mi bakalım o zaman? Hemen bursluluk sınavımızı biz her toplantıda tanıyorduk ama artık bunu ezbere söyleyeceğinizi düşünüyorum, değil mi? Yarın saat onda sınavımız var. seksen sorumuz, yüz dakikamız var. Türkçe, matematik, fen bilgisi ve sosyalden sorumluyuz. Bir de din kültüründen birazcık sorumuz gelecek. Sene başından buraya kadar işlediğimiz konulardan sorumlusunuz. Bazen mesela geçen toplantıda hatırlıyorum, hocam hangi konular hangi konular diye. Onu eğer tam e, aklınıza gelmediyse, yani hangisi olduğunu bilmiyorsanız ilk yaptığımız toplantının videosunu izleyebilirsiniz. Orada e, detaylı olarak hangi konuların kapsamında olduğu söylenmiş oldu. Ve üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Peki son gün ne yapmamız gerekiyor? Hemen ona bakacağız. Aslında az önce dediğim gibi son günde eğer çıkmış sorulardan, önceki senelerin çıkmış sorularından çözmediklerimiz varsa onları çözelim. Bir tane çözmemiz bence yeterli. Çok da fazla hani iki, üç son güne bu kadar yoğun çalışmamıza gerek yok. Artık yani belli bir sistemle çalıştıysak bundan sonra kazanmamıza hiçbir engel yok. Çok ufaktan da konu hatırlatmaları bugün yapabiliriz. O konu hatırlatma dediğimizde nedir aslında? Ya mesela ufaktan böyle kendimizi tekrar etmek gibi. Yani mesela atıyorum e, matematikte ya kesirlerde çarpmayı nasıl yapıyordum? Ha böyle işte bölme, ha böyle işte onda sayılarda çarpmayı nasıl yapıyordum? İşte bölmeyi nasıl yapıyordum gibi gibi böyle ufaktan ufaktan hani bilgilerimizi böyle hafızadan geçirmek yani. Yoksa onun haricinde böyle oturayım, videoları izleyeyim, detaylı konu çalışayım gibi değil de kendimize ufaktan e, unutabileceğimiz şeyleri hatırlatmak bugün yapabiliriz. Peki bugünkü size yine ufak bir program hazırladım. Burada bizim toplantımız, dersimiz yaklaşık böyle on iki yirmi, on iki yirmi beş gibi biterse saat şöyle bir gibi eğer burada çıkmış soruları çözmeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka bir çıkmış soruların bir senesinin çıkarıp çözmesini istiyorum. Anlaştık.
Ama mesela hocam ben çıkmış soruların hepsini çözdüm. Kazanım testlerini çözdüm. Ben ne yapayım derseniz siz sadece buradan e, şeyi yapmanız gerekiyor. Ufaktan böyle hani dediğim tekrar vardı ya, ya şunu nasıl yapıyordum, bunu nasıl yapıyordum diye böyle hafızanızdan konuları şöyle önünüze bir alın. İşte ben bu konuyu biliyor muyum? Ha, bu konuda şöyle bir şey vardı. İşte atıyorum diğer konuya geçin. Ha, bu konuda böyle bir şey yapıyorduk diye böyle tik ata ata adım adım ne yapalım? Kendimizi tamamlamış olalım. Onun haricinde gördüğünüz gibi çok böyle bugün beş saat, altı saat, yedi saatlik bir ders çalışmamıza gerek yok. Özellikle ufak bu çıkmış soruları çözdük. Onların da kontrollerini yaptıktan sonra dışarı çıkalım. Güzel vakit geçirelim. Arkadaşlarımızı arayalım. Arkadaşlarımızla belki dışarıda bir aktivite yapabilirsiniz ve eve geldikten sonra da ailemizle biraz vakit geçirebiliriz. Ufaktan biraz telefona bakabilirsiniz. Bilgisayarda belki çok ufak stres atabilirsiniz ama onun haricinde akşam çok fazla detaylı bence çalışmayalım. Evet, var mıdır bakalım programımızla ilgili aklımıza takılan bir yer? Konularla ilgili listeye dikkatli bakalım. Hangi konunun çıkacağıyla alakalı, tamam mı? Kaç soru çıkar diye sormuşlar galiba. Bakalım hangi konudan kaç soru çıkar? Doğrular ve açılardan kaç soru çıkar tahmininiz? Şimdi soru sayısı düştüğü için Çınar, normalde yirmi beşti yirmiye düştü. Hani konuların dağılımı tam ne olur? Kesin değil. Ama yani önceki senelerde çıkanın belki bir azı çıkabilir, iki azı belki çıkabilir. Tamam mı? İlk hangi dersten başlamalıyım demiş Adem. Adem, bunu da geçenki derslerimizde sanki söylemiştik. Herkesin kendine özgü bir şeyi olması gerekiyor. Yani kaçıncı sınıfsın mesela Adem sen? Hani bu zamana kadar bir deneme çözme alışkanlığımız var mı? Bu zamana kadar neyden başlıyorduk? Türkçeden mi başlıyordun, matematikten mi başlıyordun, fenden mi başlıyordun? Yani aslında yaptığımız bir alışkanlık kendime oluş, kendimize oluşturmamız gerekiyor ve hep onu tekrar etmemiz gerekiyor. Yani Türkçeden başlıyorsak hep Türkçeden başlayacağız. Hep matematikten başlıyorsak harika. Mesela ben de Türkçeden başlardım. Türkçeden başlıyorsak her seferinde Türkçeden başlayacağız. Matematik, işte fen, sosyal diye ben devam ederdim mesela. Bunu kendiniz yapmanız lazım. Kendinize özgü. Yani bazı öğrenciler diyor ki hocam ben matematikten başladığım zaman daha rahat hissediyorum. Bazıları diyor ki ben fenden başlamak istiyorum. Öyle daha rahat hissediyorum. Ama mutlaka şu olmaması gerekiyor. Yani bir sınavda Türkçeden başlayayım, bir sınavda şundan başlayayım, bir sınavda bundan başlayayım yapmıyoruz. Mutlaka Alışkanlık kazandırmamız gerekiyor. Çünkü o alışkanlığı kazandırdığımız zaman artık beynimiz bizden habersiz kendisi otomatik bazı şeyleri yapıyor. Tık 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 zamanımızı daha kolay ayarlayabiliyoruz. Ecrin hoş geldin bakalım. Evet, beşinci sınıflar da var aramızda. beşinci sınıflar en çok tavsiyemiz nedir? Yanlışların doğruyu götürdü değil mi? Mutlaka ona dikkat ediyoruz. Çok fazla böyle her soru işaretleyeceğiz diye bir şey yok, tamam mı? Hep sırayla gidiyorum demiş. Harika. Dediğim gibi kendimiz bir sıra oluşturup ona göre devam edeceğiz. Peki burada çıkmış sorulardan hepsini bitiren, hocam ben tüm senelerin çıkmış sorularını çözdüm son altı yedi yılın. Var mı bakalım? Kimler bitirdi tüm soruları? Süper Adem. Evet, ben diyen var. Aras bitirmiş. Harika. iki bin yirmi bir ve sonrasını çözdüm diyen var. Harika. İdil de bitirmiş. Aferin size. Yani bugün aslında çıkmış soruların hepsini çözdüyseniz bugün çok fazla soru çözmek yerine böyle dediğim gibi şey yapmadıysanız, mesela çıkmış soruları çözdünüz ama mesela onları kontrol ettiniz mi? Takıldığınız soruları mutlaka öğretmenlerinize sordunuz mu? Veya internetten o soruların çözümlerini izlediniz mi? Mesela bir YouTube'da falan böyle çıkmış soruların çözümlerini yükleyenler var. Onları çözdükten sonra böyle sindirdiniz mi yani? Ya hocam bu soru benim karşıma, ben bunu yanlış yaptım ama sınavda çıksa artık ben bu yanlışı yapmam diyebiliyor muyuz? Harika Ömer, iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçü çözmüşüz. Yani çözmekten ziyade ya yirmiyi çözdüm attım kenara, yirmi biri çözdüm attım kenara değil de oradaki böyle takıldığımız boş sorulara mesela bugün tekrar bakabiliriz. Mesela birkaç gün önce çözdük. Belki hocamıza sorduk, çözümünü anladık. Bir tekrar onlara bakalım mesela bugün. Takıldığımız o boşlara, yanlışlara. Bir tekrar ya ben burada ne yapacaktım, nasıl yapıyordum? Bakalım hatırlıyor muyuz? İyice kalıcı olmuş mu? Aferin Alparslan, mesela kontrol etmişsin. Öğrendim diyenler var. Harika. Eğer bunlarda öğrenmediklerimiz veya yanlışlarımızı, boşlarımızı e, düzeltmediğimiz kısımlar varsa bugün onları ayıralım. Ama hocam ben daha çıkmış sorulardan işte bir tane çözdüm, başka çözmedim diyen varsa bugün bir tur daha bir çıkmış soruları çözelim. Çünkü çıkmış soruları ben neden bu kadar çok tekrar ediyorum size? Aynı sorunun çıkma ihtimali var. Tamam mı? Yani zaten bu zamana kadar çok sistemli bir çalışma yaptıysanız büyük ihtimal zaten sınavı kazandınız. Sizden iyisi yok. Tamam mı? Ama çok fazla sistemli bir çalışma yapmayan arkadaşlar birazcık daha netlerimizi arttırabilmek için bize kim yardımcı oluyor? Çıkmış sorular yardımcı oluyor. Tamam mı?
Aferin sana, yanlışları kontrol ettim diyen Revk Dark. Hmm, isimlerimizi birazcık daha düzeltebiliriz. Anlaştık. İnşallah kazanırım diyor Fatma. İnşallah hepiniz kazanmış olacaksınız. Tamam. Evet. Sorularımıza birazcık daha geçelim bakalım. Aslında bugün yani çok fazla detaylı söylenebilecek bir şey yok. Dediğim gibi çok fazla e, konu çalışın, işte şunu yapın, bunu yapın böyle e, demek istemiyorum. Çünkü son gün artık çok kafamızı karıştırmayalım. Sadece ufak böyle dediğim gibi konuların listesini alıp böyle kendiniz ufaktan ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum diye tekrar yapabilirsiniz. Ya veya ya bu konu neydi? Mesela özellikle sözel konularla alakalı, fen bilgisindeki konularla alakalı ya bu neydi ya ben bunu biliyor muyum diye kendinizi kontrol edebilirsiniz. Ya da dediğim gibi çıkmış sorulardaki yanlışlarımızı, boşlarımızı tekrar edebiliriz. Hocam siz niye ders anlatmıyorsunuz demiş Ali Yaşar. Ne ders anlatayım bakalım, ne ders istiyorsunuz benden? Kodumuz yavaş yavaş geçiyor zaten arkadaşlar. Sürekli kodumuzu bence sormayalım, tamam mı? Aklımıza takılan bir soru varsa sınavla ilgili, ya hocam şöyle benim bir problemim var, nasıl yardımcı olabilirsiniz derseniz hemen yardımcı olurum. Yeni nesil soru gelecek mi diyor Dilara. Süper. Yeni nesil sorularımız bursluluk sınavında pek yok. Ama böyle bazen son soruları, son iki soruyu falan biraz bu beceri temelli yeni nesil soruya benzer sorular çıkarabiliyorlar. Belki bu sene o sayısı birazcık daha artabilir. Çünkü M E B'in ortaya koyduğu bir hedef var. Tamam mı? Ben artık yavaş yavaş beceri temelli bir e, soruları çözebilen öğrenciler istiyorum diyor. Ve sınavlarını buna göre yavaş yavaş revize ediyor. O yüzden bizim de mutlaka ona hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hocam sınav ne zaman demiş Alparslan. Sınavımız yarın saat onda. Türkçeden yirmi dört doğru bir yanlış. Harika. Aferin sana. Sınavda da bu şekilde yaparsan süper. Tabii Türkçe yirmi soruya düştüğü için on dokuza bir, on sekize iki gibi bir şey senden bekliyoruz Şerife. Sınav zor mu demiş Enise. Sınavın zor veya kolaylığı ile ilgili bir şey diyemiyoruz. Değişebilir. Tamam mı Enise? Kimse bilemez şu an sınava gireceklerden veya yani girmiş olanlardan. Sadece önceki senelerin benzeri olacağını söyleyebiliriz. Önceki senelerde soruları incelersen az çok bir e, kendine ne yapabilirsin? Fikir edinebilirsin, tamam mı?
yirmi üç doğru bir yanlış, yirmi dört doğru bir yanlış, yirmi beş doğru bir yanlış. Gayet güzel. Türkçemizde şeyde bakıyorum bir iki. Hmm, neredeyse hepsinden bir iki yanlış. Gayet güzel netlerimiz. Sosyalden dine kaçıncı soruda geçer? Galiba on beş on altı o civarlarda geçebilir. Yani son dört soru veya son beş soru galiba din kültürü olacak. Matematikte zorlanıyorum, ne yapmalıyım? Ya, matematik çok kapsamlı bir ders İdil. Yani bunu birazcık daha kapsamlı düşünmemiz gerekiyor. Matematikte bir kere zorlandığımız yer nedir? Onu tespit etmemiz gerekiyor. Kaçıncı sınıfız mesela? Her sınıf seviyesi için farklı. Yani matematikte çarpım tablosunda mı sıkıntımız var? İşte basit işlemler, bölme, çarpma, onda mı sıkıntımız var? Onları mı hızlandırmamız gerekiyor? Yoksa işte dönem konularında mı sıkıntımız var? Yani böyle hepsini ayrı ayrı tespit etmemiz gerekiyor. Ona göre bir plan yapmamız gerekir. dört puanla kaybettim demiş geçen sene Enes. Bu sene sistemli çalıştıysak Enes o dört puanı çok aşacağına eminim. altıncı sınıf kaç puan, kaç puan, kaç puan demiş Fatma. Kaç defa sordum bakayım. Dediğim gibi bu sene soru sayıları da düştüğü için hani puanda kesin bir şey söyleyemiyoruz. Anlaştık. Ama dediğim gibi yani böyle beş altı yanlış ve boş arasında gezmeye çalışalım. Kazanmak istiyoruz. Bir puanla kaybettim diyen var geçen yıl. İnşallah bu sene hep birlikte kazanmış olacağız. Bakalım başka sorumuz var mıdır? Yani bugün benim size tavsiyem çocuklar, hani e, çıkmış sorulardan dediğim gibi çözmediğimiz bir sene varsa mutlaka onu çözelim. Eğer hocam ben tüm hepsini çözdüm, artık çözecek çıkmış sorum kalmadı, kazanım testim kalmadı, ben kendimi hazır hissediyorum derseniz, ama ya çıkmış sorulardan benim çözmediğim kısım, e, yani yanlışlarımı kontrol etmediğim kısımlar var derseniz mutlaka onlara kontrol edin. Boşlarınızı kontrol edin. Ya bundur ne yapacağım, nasıl yapacağım, çözümlerini izleyebilirsiniz ufaktan. Ama onun haricinde dediğim gibi çok böyle bugün üç saat, beş saat, on saat çok detaylı çalışma yapmanızı ben tavsiye etmiyorum. Birazcık daha bugün kendinize vakit ayırabilirsiniz. Arkadaşlarınızla küçük dışarı çıkın, birazcık gezin. Hava Türkiye'nin her yerinde genel olarak güzel değil mi? Hocam burada yağmur var, hava çok kötü diyen var mı? Genel olarak benim gördüğüm her yerde hava sıcak. Yavaştan yaz geliyor. Ufaktan bir dışarı çıkalım.
Şöyle birazcık gezelim, arkadaşlarımıza vakit geçirelim. Belki bir birisiyle oturup sohbet edelim bir yerde. Ondan sonra da eve gelip ailemizle vakit geçirelim. Onlarla sohbet edelim. Televizyondan bir şey izleyebiliriz. Birazcık telefona bakabiliriz ufaktan kendimizi. Ama böyle sürekli bugün evde otur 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 böyle stres de yapmamamız gerekiyor. Tamam mı? Sürekli böyle çalış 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 kafamızı yormamız da gerekmiyor. Ne yapalım bugün? Birazcık daha böyle çok ufak ders çalışmalar, ufak böyle takıldığımız yerleri halledip onun haricinde kendimize vakit ayıralım demiş. Hava çok soğuk diyen var. Hmm, neredeyiz bakalım? Hava buz gibi İzmir'de demiş. Hmm, burası çok güzel. İstanbul'da yağış var. Hmm, ben Samsun'dayım. Burada hava çok güzel. İnşallah hepimiz kazanırız diyoruz. Evet. Hmm, demek ki Ege tarafında birazcık hava soğuk. Hmm, o zaman böyle kapalı bir yerlere gidebilirsiniz arkadaşlarınızla. Hoca, hocam paragraf kaç paragraf çözmemiz lazım? Günlük iki üç mutlaka paragraf çözelim. En az. Giresun'da da yağmur varmış. Hmm, o zaman sadece Samsun'da mı hava çok güzel acaba? Çorlu'da da yağmur yağıyormuş. Aman Allah'ım. Giresun'da da yağmur var. Muslera. Evet, burada hava çok güzel. O zaman hepinizi Samsun'a davet ediyorum. Hepinizi misafir edelim. Lütfen soru çözdürün demiş. Hmm, yok. Soru çözme bugün yapmıyoruz. Size bırakıyoruz. Tamam mı? Dediğim gibi takıldığınız yerler varsa bugün öğretmeninize sorma şansınız yok ama ne yapabilirsiniz? İnternette çözüm videolarını izleyip oradan ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz. Anlaştık. Peki. Teşekkür ederim bakalım bugün geldiğiniz için. Hepiniz harikasınız. Aferin size. Dediğim gibi bugün yapmamız gereken çok fazla e, şey yapmadan, kendimizi böyle stres yapmadan, ya yarın tüm yarınki sınavı sürekli düşünerek geçirmeyelim. Ufaktan çıkmış soruları çözmeyen arkadaşlara tekrar ediyorum. Bir tanesini çözün bugünlük. Çünkü sorunun aynısı yarın çıkabilir. Yani mesela bugün yüz soruluk bir çıkmış e, senelerin bir, birini çözersiniz. Oradan belki iki soru, üç soru hop bu sene karşınıza çıkmış olabilir. O da sizin tık tık yapmanıza yardımcı olabilir. O yüzden mutlaka çözmediyseniz onları çözelim. Çözdüysek de artık bugün birazcık daha kendimize vakit ayıralım. Ailemize vakit ayıralım. Ailemize biraz sohbet edelim. Birlikte vakit geçirelim. Arkadaşlarımızla vakit geçirelim. Birazcık böyle bugün kendi enerjimizi atma, stresi azaltma günü olsun, tamam mı? Çok geç de yatmıyoruz bugün, anlaştık?
Hocam ben on birde on ikide yatıyorum falan diyenler varsa mutlaka bugün böyle saat dokuz buçuk on gibi ne yapsın? Yatağa yavaştan girsin. Çünkü yatakta o yarını biraz düşündüğümüz için ister istemez uyuma süremiz de bir yarım saat bir saati bulur. O yüzden mutlaka erkenden yatağa girmeye çalışalım. Evet, Sevinç de gelmiş. Hoş geldiniz bakalım. Bitlis'te hava çok güzel. Ders çalışma isteğim azalıyor demiş. Evet, yazın geldikçe birazcık ders çalışma isteğimiz azalabiliyor. Bugünlük dediğim gibi birazcık o azalabilir. Biraz kendimize vakit ayırabiliriz ama sınav geçtikten sonra ne yapalım? Mutlaka kendi okul derslerimize çalışmayı ihmal etmiyoruz. Evet, hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakalım. Herkese yarınki sınavda başarılar diliyorum. Mutlaka geç yatmayalım. Erkenden kalkıp sınav yerimize gidelim ve tüm bilgilerimizi o kağıda buluşturmuş olalım. Evet, size güveniyorum. Bu hafta yaptığımız o programı uyguladıysanız, mutlaka detaylı bir şekilde çalıştıysanız başaracağınıza eminiz. Tamam mıdır? Kendinize güvenin. Çıkmış soruların çok çok benzerleri karşınıza çıkınca diyeceksiniz ki ya ben bu soruyu zaten çözmüştüm. Hop on saniyede on beş saniyede böyle tık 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 çözüp geçeceksiniz. Kendinize inanamayacaksınız. Ya bu soruyu sorar mı? Bu soru benim karşıma sınavda çıkar mı? Böyle birazcık tereddüte düşeceksiniz. Bu kadar kolay soru çıkar mı diyeceksiniz ama aynı sorular karşınıza çıkacak. Tamam mı? Evet, hadi bakıyoruz. Kendimize iyi bakalım. Görüşmek üzere. Sınavdan sonra görüşelim. Kendinize iyi bakalım. Bay bay.